Canı dolsun diye bekliyor. Yok yemezler, gel. Gel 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 gel.
Bir öğretmen bütün dersleri anlatamazken bir öğrenci neden bütün dersleri anlasın?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mert Bros in Game'in yepyeni bir SG Heroes bölümüne hoş geldiniz. Yanımda kimse yok, tek başıma oynuyoruz bugün. Bugün oyuna başlayayım, ondan sonra şey yapacağım. Konuşayım biraz. Allah. Kılıcımı çıkarttım, TNT'mi de çıkarttım. Hoş, güzel. Ben böyle giderim aga. Armor bulmamız lazım. Armorlar önemli çünkü. Burada bir karmaşa var. Kesin burada chest vardır dedim ve varmış. Şunları şöyle bir boşalt. Bunları alırız sonra. Bugün SG Heroes oynuyoruz sizlerle birlikte. Yani ben oynuyorum, sizler izliyorsunuz. Bugün günlerden ne ya? Bugün salı, bugün salı. Ben yarın tatil gibi bir yere gidiyorum. Tatile gitmiyorum açıkçası. Ama tatil gibi bir yere gidiyorum. Bu ne demek oluyor? Tatil gibi bir yere gidiyorum demek. Dayımlarda kalacağım. Pazar gününe kadar. Ya işte İzmir Çeşme'de ya da Urla'da. İkisi de karışık olacak ki oralarda da kalmayacağım. Biz çıkarız oradan. Yani gece orada yatacağım sadece. Ya Çeşme'ye Urla, belli değil o. O yüzden sizleri de düşündüğüm için bugün çarşambadan 5 ya da 6 tane video çekmek zorundayım. Stoklayacağım. Sizler videosuz kalmayın çünkü 2-3 gündür video yok. Bunun sebebi işte dediğim gibi büyük anneannem, yani anneannemin annesi şey oldu. Bir anda böyle çok kötü oldu, hastaneye falan kaldırıldı. O yüzden video yoktu. Ben de hastaneye gittiğim için sürekli video yoktu. Şimdi artık normale döndüğü için, yani tam normale dönmedi ama yine de düzeldiği için az da olsa geri döndüm. Evdeyim yani, hastaneden çıktı en azından. Bu arada bir şey bulamadık bayağı süredir. Buralar niye boş hep? Üst katına bakayım hemen. O yüzden de arkadaşlar anlayışınız için çok teşekkür ederim. Öncelikle. Bir tane buldum. O taş kılıçlar. Alayım bunları da. Kimse almasın. Şuradan şöyle çık. Çık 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 çık. Nereden lan? Ha. Bunu yiyebiliyoruz mu? Hayır, ekiliyormuş mantar. Ek. Az siktir, kılıcı attım. Kılıcı al. Ha.
Daha yemeyeceğim bir şey. Abi niye düzgün bir şey çıkmıyor? Yemek falan. Oo, adam set olmuş ya. Abi adam. Aa, şey var, çalışma masası var da şey yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok işte, o kötü. Dediğim gibi bugünden böyle 6 tane video stoklamam lazım. Bir tanesini SG Heroes yapayım dedim. Diğerlerini daha bilmiyorum, karar vermedim. Zaten hangisini önce izlersiniz bilmiyorum. Ben hepsini bir gecede yükleyeceğim, upload yapacağım. Gün gün açılacak. Her gün bir video gelecek. Bunu almışlardır. %1. Aa, almamışlar. Şuradakini almışlar mı acaba? Oraya gidelim. Bu arada Optifine Cape'i hediye eden arkadaşın ismini unuttum ama sağ olsun ondan da. Oyun başladı. O karşı taraf kalabalık. Şimdi bunu 1'e, şunu 2'ye, şunu 4'e, şunu şöyle al, şunu ye. Ye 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 ye. Ye şunları şöyle al. Şunu da şöyle alsak, şöyle şöyle bıraksak. 60 saniyede nasıl birbirimizi öldürmeden şey yapacağız? Oo, ben unutmuşum bu oyunu oynamayı ya. Ama bu adam da bu noob yani. Kusura bakma da noobmuş yani adam. Hiç vurmadı bile. İlginç. Böyle gün geçmesin ki böyle değişik cins insanlar karşımıza çıkıyor. Şunları şöyle at, at, at. Yemek çıksaydı bak senden güzel olacaktı. Hayır, bir tane çıkmış. At abi şunu da. Şunlar yedekte kalsın. Bunlar yedekte kalsın, zaten koyacak başka bir şey yok. Deathmatch başlayacak şimdi muhtemelen. Bakalım kaç kişi olacak. Bu arada bu benim yeni hesabım. Bunu bir önceki videolarda da duyurdum ama burada da duyurmak istiyorum. Görürseniz bu benim Mert Efe G. Ki çoğunlukla oynamıyorum Minecraft ama oynadığım zaman da gelirseniz yanıma konuşuruz, oyun oynarız birlikte. Yaparım yani, ben diğerlerine benzemem. Hemen şuradan. Bu bana bakmıyor. O da bana bakmıyor. Bana kimse gelmiyor. Ben şuraya çömelim abi. Çöm şurada. Çöm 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 çöm. Şşş. Ova geldi. Geldi. Hoppa Gangnam Style. Hop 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 hop. Hoppa Gangnam Style. Gel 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 gel. Ben ona güzel vurdum. Fall damage'i de çaktım.
Ben bunu öldürürüm. Ben bunu öldürürüm. Kaçma. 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 Clean up'a geldi bak şerefsiz. Team misiniz lan? Team misiniz lan? Teamlermiş. Teamlermiş. Kaç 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 kaç. Ye şunu. At. At. Giy. Al şunu 3'e. 2. Hayır! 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 Lütfen lütfen lütfen. Çok az canım kaldı. Lütfen lütfen lütfen. Lütfen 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 lütfen. Dol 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 dol. Canım dolsun, canım dolsun. Çabuk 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 çabuk. Abi niye canım dolmuyor? Hadi. Daha 4 kalbim var. Ya. Allah'ım ya Rabbim ya, canım dolsun. Bak bana geliyor, bak bak orospu evladı bana geliyor, bak bak, siktir git. Siktir git. Neredesin? Nerede? Biplemedi koca konak. Gel gel gel, tamam artık clean up'a çıkma vakti geldi. Clean up'a çık, adamı boostladık yalnız ha. Hiç hoş olmadı bu. Bunu indirdim. Bunu indirdim. Şunu şöyle al. Alınabilecek iki kişi kaldık değil mi? Alınabilecek başka bir şey var mı? Canı dolsun diye bekliyor. Yok, yemezler. Gel. Gel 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 gel. Oha. G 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 G. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olup yorum atıp like atıp paylaşmayı lütfen unutmayın. Görüyorum ki bu aralar like'lar ve yorumlar azaldı. Lütfen like ve yorumları çoğaltmaya, yani her izleyen bir tane like atsa zaten deli like kazanmış oluruz. Her izleyen bir tane yorum atsa ben de sizlerle konuşmuş olurum. Hem zaten görüyorsunuz ki yorumların çoğuna elimden geldiği kadarıyla cevap vermeye çalışıyorum. Bu yüzden yorum atmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Lütfen kanalımı paylaşıp abone olup yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın, esen kalın. Bay bay.